İyi akşamlar diliyorum herkese. Morkof ile Futbol Sohbeti programına hepiniz hoş geldiniz diyorum. Türkiye Kupası son on altı tur maçında Fenerbahçe Gaziantep Futbol Kulübü'nü kupanın gol makinesi Batshuayi'nin attığı iki golle iki sıfır yenip çeyrek final adını yazdırmayı başardı Fenerbahçe. Ee, maçın değerlendirmelerine ve yorumlarına geçecek olursam e, maç kontrollü, e, rölanti şekilde gitti. Genel anlamda öyle diyebilirim. Zaman zaman aksiyonlar önemli, hareketli pozisyonlar olsa da genel anlamda çok hareketli bir maç olduğunu söyleyemem. Daha böyle rölanti ve kontrollü geçen maçtı. İlk yarıda Fenerbahçe'nin top olarak hakimiyeti olarak daha ön plandaydı ama net pozisyon olarak e, kısır geçti diyebilirim genel anlamda. Net olarak Fenerbahçe'nin iki tane çok net atağı var. İkisini de golle sonuçlandırdı bana göre. Mert Hakan'ın ceza alanına girdiği pozisyonda e, penaltı kararı verdi. Bence de doğru karardı. Müdahale vardı. Mert Hakan'a yapılan bir müdahale vardı ve penaltı kararını hükmetti. Topun başına kupanın gol makinesi Batshuayi geçti. Çok düzgün bir vuruşla Fenerbahçe'yi bir sıfır öne geçirdi. Dakikalar sonra vurulan şutta Oosterwolde'nin eline şurasına geldi e, top. Hakem başta top pozisyonu devam ettirdi ama V A R uyarısında top ekrandan incelemeye gitti ve penaltı kararını hükmetti. E, topun başına Sorescu geldi. Rumen oyuncu Sorescu geldi topun başına. Vurduğu topu İrfan Can mükemmel çıkardı penaltıyı. Dönen topu tamamlamak isterken kafa vuruşu dışarı gitti. Bence maçın kesinlikle kırılma anı bu pozisyondu. Antep golü atsaydı bir bir olacaktı. Daha farklı konumlara gidecekti. Nitekim golden hemen sonraki atakta Fenerbahçe Batshuayi'nin attığı ikinci golle iki sıfır buldu. Dönen topta boş kale önünde kaldı. Fırsatçılığını iyi konuşturdu ve skoru iki sıfıra getirdi. Fenerbahçe için işler daha rahat gitti. Başak, Başakşehir özür diliyorum. Gaziantep Futbol Kulübü için de şöyle bir iki hayal kırıklığı oldu. Hem penaltı kaçırmanın üzüntüsünü yaşarken ardından bir, bir dakika sonra da kalesinde ikinci golü gördü. E, duble bir hayal kırıklığı yaşadı diyebilirim Gaziantep Futbol Kulübü hakkında ama gene de etkili olmaya çalıştılar, atak yapmaya çalıştılar diyebilirim. Nitekim kırk dördüncü dakikada Furkan'ın mükemmel bir füzesi vardı. Harika bir şut vurdu gerçekten. Top direkten geri döndü. Şanssız bir anda Furkan için ve Gaziantep Futbol Kulübü için. Eğer gol olsaydı gerçekten jeneriklik bir gol olacaktı, onu söyleyebilirim. Muhtemelen de bana göre kupanın da en güzel golü seçilecekti bu haftadaki kupanın oynanan maçlarda en güzel golü seçilecekti diye düşünüyorum ama gol olmadı. Direkten döndü ve ilk yarıda bu skorla sonuçlandı. İkinci yarıya biraz Gaziantep Futbol Kulübü topa daha hakimdi. İlk yarıda Fenerbahçe daha hakimdi ama ikinci yarı Fenerbahçe'ye göre Gaziantep biraz daha topa hakim başladı. İki takım da çok net pozisyonlar bulamadı ama Antep Kulübü, Gaziantep Futbol Kulübü biraz daha topa hakim, baskın başladı diyebilirim.
Ee, yetmiş ikinci dakikada da Badji ile karşı karşıya çok net bir pozisyon yakaladılar. Ama topu dışarı vurdu. yüzde yüzlük gol pozisyonu diyebilirim kesinlikle. En önemli pozisyonlardan biriydi bana göre. Bana göre ikinci yarıda da Antep kulübünün bulduğu en net pozisyon, yüzde yüzlük en net pozisyon, gol pozisyonuydu. Ama dışarı attı Badji, değerlendiremedi. Çok önemli bir fırsattı bence. Ee, maçın yetmiş sekizinci dakikasında da Fenerbahçe'nin geldiği atakta Mert Hakan'ın güzel bir plase vuruşu vardı. Nitsa aynı güzellikte topu kornere çelmeyi başardı. Güzel bir kurtarış yaptı gerçekten. seksen birinci dakikada da ceza sahası dışından güzel bir plase vuruş yaptı Mir- Mirza. Gaziantep Futbol Kulübü'nün, ama İrfan Can da aynı güzellikte topu kornere çelmeyi başardı. Bence Fenerbahçe'nin de en net pozisyonu seksen üçüncü dakikada geldi. Bir anda Batshuayi ile e, <laughs> Mert Hakan kaleciyle karşı karşıya kaldı. Bomboş kaldılar. Offside değildi pozisyon. Batshuayi e, topu Mert Hakan'a bıraktı. Aldı at dedi. Mert Hakan altı pasta inanılmaz şekilde topu atamadı. Nitsa'nın üzerine nişanladı topu. Bence Fenerbahçe'nin de en net yüzde yüzlük gol pozisyonu buydu. Net pozisyonlar, aklımda kalan net pozisyonlar bunlardı. Çok düşün, komple sayabileceğimiz net pozisyonlar. Bunlar ilk yarıda Fenerbahçe'nin iki tane net pozisyonu zaten gol oldu. İkinci yarıda da iki tane Mert Hakan'la yakaladıkları pozisyonlar, hele seksen üçüncü dakikada yakaladıkları yüzde yüzlük e, penaltıdan belki Batshuayi'nin boş kalesinden değil de penaltıdan daha kolaydı diyebilirim. Penal attığı, Batshuayi'nin penaltı attığı golden daha kolaydı diyebilirim. Atamadı. Ve maç iki sıfırlık skorla sonuçlandı. Fenerbahçe ekonomik e, oynadı diyebiliriz yani. Hani önceki maçlara göre yüksek tempo oynamadılar. Tabii biraz yedek yedek oyunculara da oynadılar. King'le oynadılar. İşte kalede İrfan Can oynadı. Ama tabii Fenerbahçe'de şöyle bir avantaj var. Bence Tadic, e, Tadic'in yerine King oynasa da pek fazla Tadic aratmıyor. Çünkü alternatif oyuncuları gayet, gayet güçlü. Osayi Samuel Afrika Kupası'nda mesela. Onun yerine Mert Müldür oynuyor. Mert Müldür de çok kaliteli ve çok ım, kaliteli bir oyuncu, iyi bir oyuncu. Bence hız olarak belki ama e, kademe olarak, dribbling olarak, hücuma katkısı olarak hiçbir şekilde aratmıyor. Kesinlikle onu söyleyebilirim. Yani yedeklerle aslar arasında çok büyük fark yok Fenerbahçe'de. Galatasaray'a göre tam tersi. Galatasaray çünkü bazı as oyuncuların yeri kesinlikle dolmayacak şekilde. Mesela kimi diyebilirim? Torreira'yı diyebilirim. İşte Boey'e gitti. Boey'in yerine e, Sergi Aoya'yı aldılar. Bilmiyorum ne kadar katkı sağlar. İyi bir futbolcu. Aslında kariyeri çok iyi ama bilmiyorum Galatasaray'ın ne kadar katkı sağlar. Ama Fenerbahçe ekonomik ve ekonomik oynayarak e, iki sıfır galip gelerek üç puan aldı. Erken bulduğu gollerle, ilk yarıda bulduğu gollerle üç puanı, özür dilerim, çeyrek finali tur atlamayı başardı. Antep'te elinden geleni yaptı. Oynamaya çalıştılar. Şumudica'nın takımı zaten e, Genelde hırslı bir teknik adamdır. Gerçekten maçları kazanmayı seven bir teknik adam. Gerçekten aslında Sumudica gerçekten güzel bir figür diyebilirim. Böyle hareketli, değişik, ilginç bir karakter ama güzel bir figür genel anlamda. Sempatik diyebilirim, kendimce öyle söyleyebilirim. Yani bu şekilde sonuçlandı. Maçın kırılma anı kesinlikle ve kesinlikle Surisko'nun kaçırdığı penaltı ve diğer bir deyişle dersek İrfan Can'ın güzel kurtarışı. İrfan Can da çok güzel kurtardı. Hani çok da kötü bir penaltı vurmadı diye düşüneceğim Surescu'nun ama top ağlara gönderemedi. İrfan Can çok güzel çıkardı bence penaltıyı. Kesinlikle onu da söyleyebilirim. Ve Fenerbahçe çeyrek final adını yazdırdı. Galatasaray'ın ardından Fenerbahçe'de hata yapmadı ve çeyrek final adını yazdırdı. Ee, Gaziantep Fenerbahçe maçı hakkında yorum ve değerlendirmelerim bunlardı. Maçın adamı Michy Batshuayi oldu iki golle. Ee, kupadaki makinalığına, gol makinalığına devam ediyor Batshuayi diyorum. Ve e, bugün Fener, bugünkü programımın da sonuna geliyorum. Yarın da Beşiktaş maçının ardından yorum ve değerlendirmelerimle tekrar sizlerle birlikte olacağım. Herkese iyi akşamlar diliyorum, iyi haftalar diliyorum efendim. Hoşçakalın.